Ben e, Ankara'daydım normalde. E, on yıldır orada yaşıyordum. Bir kafe restoran işletmesi yapıyordum. Bu pandemi nedeniyle e, işler kötü gidince bunaldık. Hem e, stres hem bunalım, maddi manevi etkilendik tabii. Bu nedenle ben de e, babamdan kalma burada bir deniz kenarında bir küçük evimiz vardı, iki odalı. Oraya yerleşmeye karar verdim. Ankara'dan e, hani bana göre alışamadım açıkçası Ankara'ya. Ben de her şeyi bıraktım. Aniden böyle e, çektim geldim. Deniz ekipmanlarına e, ben dalgıcım normalde. Böyle iyi bir yüzücüyüm. Bu nedenle dedim ki artık e, kendimi denize verdim. Hani her gün geliyorum, deniz e, hava şartları e, uygun olduğu zaman dalıyorum sabah akşam. E, geçimimi bundan sağlıyorum artık. E, doğal yaşamaya karar verdim. Biriktirmeye çalıştım, e, olmadı. Hep e, baktım hayatımdan ömürden gidiyor. Ben de boş verdim artık. Denizden e, yet bir yeteneğim var benim ekstradan, yani iyi bir dalıcıyım. Bu nedenle balık avlıyorum ben. Vurduğum balıkları e, bir kısmını satıyorum. Hani e, ihtiyaçlarımı karşılıyorum. E, gıda olarak da mesela e, yakaladığım balıkları gidiyorum çobanlarla e, tereyağı, tuzlu yoğurt, çökelek, peynir takas ediyorum onlarla.
Deniz iyi olduğunda deniz şartları. E, burada gördüğünüz gibi bir iki çadırda kalıyorum ben. İki gün, e, bazen balık olmadığı zaman iki gün kalabiliyorum. Ama balık yakaladığım zaman kokmasın diye burada hani muhafaza edemiyorum. O yüzden gitmek zorunda kalıyorum. E, sonra gıda takviyesi alıp geri geliyorum. Hani burada e, bazen üç gün balık vuramadığım da oluyor. Üç gün kalıyorum. Çünkü başka işim yok. Bu nedenle e, doğadayım. Odun her şey. Bir de burada e, bazı şeylere para ödemiyorsun. O açıkçası hoşuma gidiyor. E, su, e, su, doğal su, kaynak suyu kullanıyorum. E, ekmek zaten tandırdan. Burada e, ablalara balıkla takas ediyorum, ekmeği de aynı şekilde. Buzu zaten balıkçıya kalan balığı verdiğimde buzumu temin ediyorum. E, ondan sonra zıpkınım falan şey olduğunda ayda bir e, mecbur olunca yani e, zıpkın falan kırılıyor bazen. Maskemin lastikleri falan eskiyor. O yüzden çarşıya iniyorum böyle ayda bir. E, ondan sonra genelde akşamları e, kendimi hani bol bol dinlenirim, yani yatarım. Karanlığı ekstradan çok seviyorum. Çünkü ışıktan bunaldım. E, gece de dediğim gibi oltamı atıyorum deniz kenarına. E, kıyıda beklemektense denizin içinde beklesin diyorum. Sabah böyle sürpriz balıklar da çıkıyor. Tuttuğum balık da hani tatmin edici balık tutuyorum. Hani biraz benim kendi yeteneğimden. Bir de bölgeye hakim olduğum için hani e, biliyorum açıkçası nerede hangi balık olacağını. Hani bunları da e, ciddi paralara veriyorum. Hani taze doğal olduğu için e, özel böyle arkadaşlar gelip e, sipariş alıyorlar. Yani da, denizdeki canlı balığı sipariş edenler var. E, haftada yani elli altmış kilo falan bir balık e, yakalıyorum. E, bu da bana fazlasıyla yetiyor. E, insanlardan tek ricam, rahatsız olduğum tek bir durum var. İnsanların denize e, geldiğinde, pikniğe geldiğinde, oltaya geldiğinde denize çöplerini bırakıp gitmeleri. Bu e, çok ciddi bir problem. Sahil komple e, kutularla, şişelerle, pet şişelerle falan dolu. Ben boş zamanımda deniz e, hani bulanık oluyor. Bizim burada Asi Nehri de var. O da bulatıyor biraz. Deniz, hani dalışa elverişli olmayınca. Boş zamanlarımı e, insanların atmış olduğu pisliklerle, hani e, kutularla, şişe, yani plastik atıkları genelde topluyorum.
Bu bu şekil. Bu bu şekil.